Fransız Le Monde gazetesi uzman araştırmacıların içinde et kullanılan bebek gıdaları üzerinde geçen yıl gerçekleştirdikleri incelemelerde tilmikosin ve spiramisin gibi hayvanlarda kullanılan antibiyotik türlerine rastladıklarını yazdı. Haberde incelemelerde bebek gıdalarında hayvani antibiyotiklere ek olarak levamisol ve mantar ilacı gibi antiparaziter ilaçların görüldüğü de belirtildi. Gazete tarımda kullanılan mantar ilaçlarının insanların sinir sistemlerindeki hücreler üzerinde beklenmedik olumsuz etkiler oluşturduğunun gözlemlendiğini belirtip, bu ilaçların kanserojen olabileceği, Parkinson ve Alzheimer gibi hastalıklara yol açabileceğinden kuşkulanıldığı not edildi. Sanayi tarafından üretilen etlerin içinde tam olarak ne olduğunu kimsenin bilmediğini vurgulayan gazete, Fransa'da hayvanlar üzerinde kullanılan antibiyotik oranının 1999-2009 yılları arasında %12.5 oranında arttığına dikkat çekti.